Yani yazılan sorular.
Herkese hayırlı akşamlar. Ajans Bulgaristan'ın canlı yayınına hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Şumnu Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü otuzuncu kuruluş yıl dönümünü kutladı. Bu vesileyle bizim konuğumuz Şumnu Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Başkanı Sayın Doçent Doktor Meryem Salim. Meryem Hocam, Ajans Bulgaristan'ın canlı yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada bulunmaktan çok memnunum, çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Değerli hocamızla sohbetimize geçmeden önce son dakika bir e, haberi duyurmak istiyorum. Bulgaristan genelinde tüm toplu taşıma araçlarında maske kullanma zorunluluğu kalkmıştır. E, hocam, e, siz e, Şumnu Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Başkanlığı görevini üstlenmişsiniz, yürütüyorsunuz. E, Meryem Salim kimdir? Sizleri biraz daha tanıt, e, kendinizi biraz tanıtabilir misiniz efendim?
Evet, memnuniyetle. Meryem Salim bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Şumnu'da doğdu. Yani Şumen köylerinde diyebilirim. Eğitim, eğitimim yani Şumen köylerinden bir lisede. O gerçekleşti. Daha sonra işte Şumnu'daki Nüvap Okulu'nda okudum ve oradan lise diplomamı aldım. Ondan sonra da bildiğiniz gibi artık yani Şumen Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde eğitimime devam ettim. Şu anda da Şumen Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde öğretim üyesiyim ve ayrıca da bölümün başkanıyım.
Hocam, otuz yıl otuzuncu kuruluş yıl dönümünü kutluyor Şumnu Üniversitesi'nin Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü. Hocam, Şumnu Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü nasıl doğdu? Bu bölüm nasıl ortaya çıktı? Orada kimler çalıştı? Değerli bilgilerinizi bize, bizlere, seyircilerimize aktarırsanız memnun oluruz.
Evet, Şumen Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümü bin dokuz yüz doksan ikide açıldı. İşte dediğiniz gibi bu senede kuruluşumuzun otuzuncu yılını kutluyoruz. Bu otuz yıl içerisinde tabii ki bu bölüm yüzlerce mezun verdi ve bu mezunlardan şu an bölümün akademik yani akademik kurulun, yani akademisyenleri, bölümü oluşturan akademisyenlerin hepsi bu bölümden mezundur diyebilirim.
Tabii ki öğrenci sayısı işte on beş yirmi civarında öğrenci kabul ediyoruz bölümümüze. Yani diyebilirim ki hala rağbet var bölümümüze ve öğrencilerimiz severek bu bölümde okuyor.
Hocam onu soracaktım. Genellikle e, bölümde, Türkçe bölümünde e, Türk asıllı öğrenciler mi okuyor yoksa e, Bulgar öğrencilerinden mesela rağbet görüyor mu?
Evet, değişik, yani bölümün tarihine dön- dönecek olursak Türk asıllı ve Bulgar asıllı öğrencilerin sayısı değişiktir. Başlarda tabii ki daha fazla işte Bulgar asıllı öğrenciler vardı ve bu öğrenciler aslında mezun olduktan sonra değişik sektörlerde çalışmaya başladılar. Şimdi son yıllarda tabii ki bunların sayısı azaldı. Daha fazla Türk asıllı öğrencilerimiz var. Ama yine de var, yani sınıflarımızda sınıflarımız karışık diyebilirim.
Hocam genellikle e, bir sınıfta e, kaç öğrenci e, öğrenim görüyor bölümde?
Evet, dediğim gibi son yıllarda bölümümüzün temelini oluşturan iş dünyası iletişimle Türk Filolojisi bölü, yani ihtisasında lisans programında yirmişer öğrenci kabul ediyoruz bu lisans programına. Dediğim gibi başlarda tabii ki sayı daha fazlaydı ama şimdi bazı etkenlerden dolayı, bize bağlı olmayan sebeplerden dolayı bu son yıllarda öğrencilerimizin sayısı yirmiye indi. on beş yirmi civarında her sınıfta var. Yani dört sınıfta. Lisans programından söz ediyoruz. Çünkü yüksek lisansımız da var, doktora programımız da var ayrıca bölüme bağlı.
Hmm. Bu arada, bu arada, bu arada genellikle kaç öğrenci eğitim görüyor hocam yüksek lisans programında?
Yani yüksek lisansta değişik, onların sayısı biraz değişik çünkü üç tane yüksek lisans programımız var. Üçünde de sayısı farklı öğrenciler eğitim görüyor.
Hocam bölümün otuzuncu kuruluş yıl dönümü vesilesiyle sizler bölüm yönetimi olarak etkinlikler düzenlediniz, biliyoruz, takip ediyoruz. Daha da etkinlikler düzenlemek diye çabasındasınız. Onu da biliyoruz. Hocam biraz daha bilgi verebilir misiniz bu konuda?
Evet, bu yıl iki bin yirmi iki yılı gerçekten bizim bölüm için bir yani yıl boyu bir bayram yılı diyebilirim. Çünkü etkinliklerle dolu bir yıl geçiriyoruz. Önceleri işte bahar aylarında düzenlediğimiz biz bir mezunlarımız konuşuyor görüşmemiz, etkinliğimiz oldu. Biliyorsunuz bizim bölümden değişik alanlarda çalışan, önemli görevlerde bulunan öğrencilerimiz var, mezun olan öğrencilerimiz var. Ve bu seçkin öğrencilerimizi o etkinliğimize davet ettik. Çok güzel bir etkinlik, faaliyet gerçekleştirdik. Daha sonra iki tane hazırlanmakta olan bilimsel yayınımız, bilimsel metin yani makale içeren ve bölümün tarihini içeren iki tane yayınımız hazırlanıyor şu anda. Bunlar yayınlanacak sene sonuna kadar. Ayrıca sonbaharda da bir etkinliğimiz var. O da önceden gerçekleştirdiğimiz bir çeviri yarışmasımız, yarışmasının ödülleri verilecek. Yani ödül töreni şeklinde verilecek. Ve bu şekilde yani devam ediyor. Yıl boyu etkinliklerimiz, ufak tefek başka şeyler de var tabii ki. Ama devam ediyor. Yani yıl boyu devam ediyor etkinliklerimiz.
Hocam önemli makamlarda bulunan mezunlarımız var dediniz. Ben de bu bağlamda sizlere sormak istiyorum. Türk filolojisinden mezun olan öğrenciler nasıl istihdam ediliyor? Yani iş bulma konusunda zorluk çekiyorlar mı?
Yani rahatlıkla söyleyebilirim ki bizim bölümden mezun olan öğrencilerimiz iş bulmakta hiç zorluk çekmiyor. Çünkü onlara değişik fırsatlar veriliyor. Verdiğimiz eğitimle, gördükleri öğrenimle, ayrıca pedagoji formasyonuyla öğretmenlik dışında çeşitli sektörlerde çalışma imkanları veriliyor kendilerine. Örneğin işte özel sektörde, kamu sektörlerinde çalışabilmektedirler. İşletmelerde ve turizm sektöründe, ayrıca işte dil ve edebiyat alanında uzman ve çevirmen olarak çalışabilmektedirler kendileri ve, ve çalışıyorlar da. Ondan sonra yayın evlerinde, işte dil kurslarında dil kursları verebiliyorlar. Değişik, yani sosyal hizmetlerde, devlet kamu kuruluşlarında, polis memurluklarında, gümrüklerde daha birçok alan sıralayabilirim. Yani öğrencilerimiz rahatlıkla iş bulabiliyor.
Evet, e, Türk Filolojisi ve İş İletişimi bölüm. E, yani iş iletişimini daha fazla e, bölüm değil de e, gördükleri dersler öğrencilerin. Hocam, e, yani iş iletişimi daha fazla katkıda e, bulunuyor mu bu e, istihdam edilme konusunda? İş iletişimine daha fazla ağırlık.
Evet, evet. Şimdi dediğim gibi bizim bölümün temelini oluşturan bir lisans programı var. Önceleri daha fazlaydı tabii ki. Rusça, Türkçe bölümü vardı, Almanca, Türkçe bölümü vardı. Şimdi lisans programlarından sadece işte iş dünyası iletişimde Türk filolojisi var. Bu da gerçekten çok büyük fırsat veriyor bizim öğrencilerimize. Çünkü yani iki yönde fırsat veriyor. İşte ihtisasın birinci yönü iş dünyasında dil ve iletişim bilgisi almak. İkinci yönü de bilimsel işte görmek. Yani hem bilimsel
Hocamızla yayında teknik e, sorunlara karşılaşıyoruz.
yani
Evet,
gerçek iş orada uygulaması hem de iletişim bilgiler alabiliyorlar kendileri.
anladım. Hocam, e, bir gerçektir Bulgaristan'da Türkçe e, okul nezdinde eğitim gören e, çocukların sayısının azalması. E, yani ana dile rağbet çok fazla düştü. E, ortaokullar nezdinde. Bu Şumnu Üniversitesi'ne e, eğitim alan e, öğrencileri de bir biçimde etkiliyor mu? Bir etkisi var mıdır hocam?
Tabii ki çok önemli bir konuya değindiniz.
Hocamızla iletişimde bir teknik sorun oluştu zannedersem. Evet.
Evet. Evet, e, e, hocamızla e, sohbetimizde bir teknik e, arıza nedeniyle e, sohbetimize, tatlı sohbetimize son vermek zorundayız. E, Ajans Bulgaristan izleyicileri, sizlere hayırlı akşamlar dilerim. E, e, görüşmek üzere.